Çalışacak partiye, çalmayacak partiye, halkın güvenini kazanacak partiye.
Öyle bir parti kim var?
Şu an açıkçası göremiyorum. Ben koyu bir Atatürkçüyüm. Şu an göremiyorum. Ama tabii ki bu AKP'ye oy vermem. Onu kesin net söyleyeyim. Diğerler arasında o an
Biz sayaçlı anket yapıyoruz da hangisine yazabiliriz size? Mesela daha sonra değişebilir.
beni yazarsanız CHP'ye yazarsınız.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Daha önce videolarımıza denk geldiniz mi YouTube'da?
Evet, sizi hatırlıyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Videolarımızı nasıl buluyorsunuz abi?
Yani hani seçim zamanında daha çok takip etmiştim.
Evet.
Güzel, gayet güzel buluyorum.
Tamam. Devam ediyoruz biz yine. Abi bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Ben CHP'ye veririm.
Hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abi yemin ediyorum ben oyumu hepsine tak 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 hepsine yapıştırırım, yakarım abi. Niye yakarım? Hepsi birbirinden beter. Açık ve net söylüyorum.
Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyenleri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Cevizlibağ semtinde yapıyoruz. Cevizlibağ coğrafi olarak Zeytinburnu ilçesine bağlı olsa da birçok ilçenin kesişme noktasında yer alıyor. Vatandaşlarımıza bu pazar günü bir erken gene seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz diye soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra henüz kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuza like atmayı unutmayın. Abi bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Söylemek istemiyorum.
Tamam, o da cevap. Daha var.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Daha önce videolarımıza denk geldiniz mi YouTube'da?
Evet, sizi hatırlıyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Videolarımızı nasıl buluyorsunuz abi?
Yani hani seçim zamanında daha çok takip etmiştim.
Evet.
Güzel, gayet güzel buluyorum.
Tamam. Devam ediyoruz biz yine. Abi bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Ben CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Çünkü yani Türkiye'de artık bütün kurumlar çöktü. Yani bu artık çok net görülüyor.
Belki düzeltir diye.
Yani tabii ki yani belki değil yani hani bu ülkede bir şeyler düzelecekse yani bu Millet İttifakı ile olacak ancak. Öyle olduğunu düşünüyorum yani. Meral CHP'ye, Millet İttifakı'na diyelim öyle.
Dolayısıyla oyunuz CHP'ye. Peki. Hoş geldiniz. Bize sürekli gençlere sorun. Hep yaşlara soruyorsunuz diyorlar. Biz de gençleri bulduk mu mutlu oluyoruz. Bu hafta sonu bir erken genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti ve MHP olmayacağı çok kesin yani.
Tamam.
Yani artık vaat ettikleri hiçbir şey kalmadı. Yani bize daha ne yapabilirler?
Umut vermiyorlar mı size?
Umut mu kaldı abi?
Peki AK Parti ve MHP'ye vermeyeceğiniz kesin. Evet. Biz sayaçlı video yaptığımız için hangi partiye yazalım?
Ha, beni mi?
Evet, hangi partiye diye? Çünkü biz şey yazıyoruz.
Ya şu an gerçekten Türkiye siyasetinde yakın bulduğum bir parti yok ama Türkiye İşçi Partisi yakın görüyorum kendimi.
Parti oyları. Türkiye, bugün Türkiye İşçi Partisi.
Evet.
Peki. Çok sık ve sportifsin. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Mansur Yavaş abi.
CHP yani.
CHP.
Tamam. Abi bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek istersiniz?
Vallahi bu şeyde çok tarafsızım ben şu anda, öyle bir düşüncem şeyim.
Pazar günü seçim var. 4 gün sonra, daha sonra değişebilir. Mesela bu pazar seçim olsa bugünkü fikriniz nedir? Daha sonra değişebilir tabii ki.
Ya yine öncelikle şu anki bizim konumuzda olan veya konumuzda olan yani AK Partili bir sistem bence her zaman iyi giden.
Yani AK Parti'ye yazabilir miyiz siz? AK Parti'ye veriyorsunuz. Peki.
Aynen öyle, evet.
Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben HDP'ye vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi. Neden efendim?
Gerçekten şu andaki iktidara ben AK Parti'ye çok oy verdim.
AK Parti'ye çok verdi ama şu an artık yok.
Kurulduğu günden evet. Evet. Çözüm sürecini bitirdikten sonra o yok.
Şu an HDP'ye verecek. Artık o yok.
Az kredi abi, biz gençler üniversite öğrencisiyiz, rezil olduk abi.
Kredi kartı.
Deniz abi niye gösterdim?
O kartları niye gösterdin bize?
42 senedir bunların borcunu ödemek zorundayım abi. Üniversitem bitti Allah'a şükür, bunların borcunu bir yerden borç aldım. Faiz üzerine faiz abi, faiz.
Kredi mi almıştın?
Kredi almıştım abi, öğrenciyim, kredi almıştım. Şu an hangi ülkeye giderseniz herkes öğrencilerine 500 avro para veriyor. Bizim aynen abi okusun diye. Bizim ülkemiz bize kredi kartı veriyor, banka kartı veriyor.
Hayır.
Faiziyle verelim. Şimdi 1000 lira abi, ben şunu açıklayayım.
Peki onu anladım. Ben soruya geleyim.
Şimdi 1000 liram olsun. Ben Amerika'ya gitsem yatırsam 980-970 lira para alacağım. Türkiye'de 1000 lira koyayım. Bir ay sonra 1100-1200 lira para alacağım. Şu ne demek? Zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olması demek. Yani ben şu an herkese söylemeye çalışıyorum. Gerçekten Avrupa bizi şöyle kıskanıyor. Az önceki sorunuzu sorun abi.
Ben soruyu sorayım size söyleyeyim. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abi yemin ediyorum ben oyumu hepsine tak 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 hepsine yapıştırırım, yakarım abi. Niye yakarım? Hepsi birbirinden beter. Açık ve net söylüyorum.
Hiç güvenli bir parti yok mu?
Yok abi, benim güvendiğim ülke kalmamış ki parti kalsın abi. Ülkeyi satıyorlar, sömürdüler abi. Benim gözümde şu. Ben şöyle bir abi kimseye vermiyorum.
Ben HDP vereceğim.
Halkların Demokratik Partisi neden?
Haksızlık yapıyorlar.
Haksızlık olduğu için HDP.
Evet.
Tamam.
Ben sizi takip ediyorum YouTube.
Çok teşekkür ederim. Bizim videolarımızı izliyor musunuz?
Evet, izliyorum.
Nasıl buluyorsunuz?
Başarılı buluyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz efendim?
Muhalif bir partiye veririm. Ama aslına bakarsanız günümüz şartlarında net olarak kime verebileceğimi bilmiyorum. Hiçbir şekilde evimize ekmek götüremeyecek hale geldik.
Peki o anlaşıldı. Ekonomi kötüydü. Şimdi 4 gün sonra seçim var diyelim. Neden hangi partiye vereceğiniz henüz netleşmediniz?
Şöyle organik ve aslında Cumhuriyet Halk Partiliyim ben.
Bugün itibariyle yazalım oraya.
Cumhuriyet Halk...
Daha sonra değişebilir. CHP diyelim.
Evet, CHP oy veririm. Organik bir CHP'liyim. Ama bir atılım bekliyorum partimden. Bir ses bekliyorum. Daha güçlü bir ses bekliyorum.
Okey, daha iyi bir muhalefet istiyorsunuz.
Evet.
Merhabalar. Efendim bu hafta sonu biraz yolu kapatmasak isterseniz. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanmak istersiniz efendim?
Hangi partiye? Çalışacak partiye, çalmayacak partiye, halkın güvenini kazanacak partiye.
Öyle bir parti kim var?
Şu an açıkçası göremiyorum. Ben koyu bir Atatürkçüyüm. Şu an göremiyorum.
Ama tabii ki bu AKP'ye oy vermem. Onu kesin net söyleyeyim. Diğerler arasında o an
Biz sayaçlı anket yapıyoruz da hangisine yazabiliriz size? Mesela daha sonra değişebilir.
beni yazarsanız CHP'ye yazarsınız.
Cumhuriyet Halk ama endişeleriniz de var.
Ben
İyi muhalefet yapamıyor gibi herhalde.
iyi muhalefet yapamıyor. Partinin içerisindeki karışıklıklar üzüyor.
Ahenk yok, birlik yok.
Başa alttaki konular gitmiyor. Bu AK Parti'nin içinde de çok fazla var. O yüzden şöyle bir şey yani
CHP veririm ama kırgın olarak vereceğim diyorsunuz. Mutmain değilim ya.
ya CHP'ye kırgın, kızgınım da açıkçası. Ama ne derler? Koyu bir Atatürkçü olarak yine diyorum kötünün iyisi diyerek. Yani aha, yarın bir gün çok iyi bir muhalefet, çok iyi bir parti çıkarsa ben Atatürkçüyüm, CHP'liyim.
Veriyorum.
Bunu değiştirmeyeceğim diye de bir kural yok.
Daha iyisi olursa.
İnsanlar aklıyla hareket etmeli kesinlikle ve kesinlikle.
Kesinlikle.
Şu an baktığımda ülke o kadar kötü durumda ki. Ben bir vatandaş olarak üzülüyorum.
Efendim sizden önce birisi dedi ki yollarımız, köprülerimiz, barajlarımız, üniversitelerimiz var. Uçuyoruz dedi. Buna ne söylemek istersin bu kişiye?
Yani evet, Türkiye'de birileri uçuyor ama kim uçuyor biliyor musunuz? Gencecik çocuklarımız uçuyor. Her sokak başında bir tane madde bağımlısı var. Ben bir bayan olarak, bir anne olarak geleceğimizi güvende görmüyorum. Ve bundan dolayı da inanılmaz hicap duyuyorum. İnanılmaz üzgünüm. Ha, bunu yukarıdakiler çözebilir ama kimsenin işine gelmiyor çözmek. Benim kanaatim bu yönde. Herhalde Meksika gibi uyutulan bir ülke istiyorlar. Evet uçuyoruz, bu anlamda uçuyoruz ama köprüymüş olmuş. Biz bugün 2021'deyiz. Bunların yapılması gerekli. Bunları yapıyorlarsa vatandaşın parasıyla yapıyorlar.
O bir artı değil artık diyorsunuz.
Kesinlikle artı değil. Yani inanılmaz doluyum söyleseniz o kadar çok konuşacak şey var ama.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim. Kapatmayalım. Efendim bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye yana kullanmak isterdiniz?
Ben istikrardan yana, refah şeyden, AK Parti'den yana kullanırım.
AK Parti'ye oy verirsiniz. Evet. Neden AK Parti efendim?
Görüyorum ben 20 yıldan beri adamlardaki hizmeti görüyorum.
Hizmetten dolayı. Tamam.
Hizmetten.
İkamet hangi ilçe efendim?
Efendim?
İkametiniz hangi ilçe?
Bağcılar.
Bak. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
Direkt Saadet Partisi'ne vereceğim.
Saadet Partisi.
Evet.
Neden Saadet Partisi efendim?
Çünkü o partiyi seviyorum ben.
Seviyorsun.
Ya, evet.
Tamam. Erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye.
AK Parti'ye. Neden AK Parti?
AK Parti'ye çünkü sürekli verdiğim bir parti olduğu için tekrar aynen.
Devam. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi bu partiden başka her partiye veririm.
Peki biz sayaçlı ankette yazıyoruz. Mesela hangi partiye yazalım size? Hangi partiye verirsiniz?
Vallahi CHP'ye veririm şu anda.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden Cumhuriyet Halk Partisi efendim?
Ha, çok güzel bir şeye, konuya değindiniz. Ya bu doldur doldur Arap basacak yer kalmadı ülkede.
Göçmen çok mu?
Yer yok. Evet, illa da Araplar. Hiçbir Avrupalı gelmiyor onlar var diye de.
Onlar var diye gelmiyorlar.
Tabii kültür yok, medeniyet yok, insanlık yok, yok oğlu yok.
Çok aldık bir de. Peki efendim ülke...
Çok çok basacak yer Yusuf Paşa'yı bir görsen. Bak.
Biz yabancı hissediyoruz kendimizi orada. Yusuf Paşa'da biz yabancı gibi görünüyoruz.
Tabii ikinci vatandaştır. Misal kolluk kuvvetleri geliyor bana kimlik soruyor. Orada da kömelenmişler 10 kişi kaldırımın orada.
Kolluk kuvvetleri onlara değil sana soruyor.
Evet dedim onlara neden sormuyorsun? Onlar da turist ayılığı diyor. Hindistan, Pakistan, Afganistan ne zaman turist oldu bu ülkede?
Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vermek isterdiniz?
AK Parti'ye vermek isterim.
Neden AK Parti?
Yani İstanbul'un durumunu görüyorsunuz.
Ben İstanbul'un durumunu iyi görmüyorum.
Nasıl görmüyorsunuz?
4 milyon Suriyeli var Türkiye'de, Pakistanlı var, Afgan var. Yani biz ikinci vatandaş olduk. Yani ben doğru muyum?
Şu anda Marmara Denizi'ni görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Tüm salyalar dolu.
Denizi kim kirletti? AK Parti kirletti.
Hayır, AK Parti kirletmedi.
Efendim kıyı kanuna muhalefet ederek Ataköy'e imar verdiler. Sıfır. 2670 yıl verilmemiş, 15 yılda verilmiş. Yani ben mi kirlettim orayı?
Yani o kapatmaydı, belediye başkanımız kapatmasaydı o kanalları falan şu anda öyle olmazdı.
Benim belediye başkanı hepimizin, benim değil.
Tabii yani tabii ki ben yani oyum olsa AK Parti'ye veririm.
Kırmadınız. Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiden yana kullanmak istersiniz?
Benim kendi partim var. Tabii ki kendi partime vereceğim. Çoğulcu Demokrasi Partisi.
Çoğulcu seçime girme hakkı var mı o partinin yoksa seçime girebiliyor mu?
Tabii.
Tamam.
Hızla teşkilatlanıyoruz şu anda.
Tamam.
Muharrem İnce'ye.
Memleket Partisi'ne.
Evet.
Neden Memleket Partisi efendim?
İki tarafa da uzak.
İki tarafa da uzak. Hafta sonu bir... Yok yok maskeyi kapat.
Evet, kapatayım mı?
Ha, lütfen.
Abi yüzümüz görünmüyor.
Olsun, fark etmez. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
HDP'ye veririm abi.
Halkların Demokratik Partisi neden?
Ben onları destekliyorum. Onların fikirleri bana daha cazip geliyor.
Onların HDP.
Ben parti olarak tutmuyorum ama Mansur Yavaş aday olursa CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Aday olmasa zaten CHP'nin adayı.
Aday olmasa boşa yatmayı düşünüyorum.
Ama boşa
Evet.
Şimdi ama biz şey yapıyoruz. Biz anket yapıyoruz. Yani CHP diyelim mi? CHP yazalım size.
Diyelim, evet.
Diyelim. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz?
CHP abi.
Neden CHP?
AK Parti olmuyor abi. Yani. Aynen abi.
Bir erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Valla hiç düşünmedim ya.
Kararsız mı diyelim?
Yo yani yo.
Kime vereceksin? Ne yazalım?
Yani İyi Parti'ye veririm.
İyi Parti. Neden İyi Parti efendim?
Öyle görüyorum da.
CHP.
CHP. Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Doğrular o yüzden.
O yüzden. Sonra bir erken seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Vallahi Erdoğan'a verirdim ben.
AK Parti'ye. Neden AK Parti?
Vallahi abi.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
HDP'ye.
Halkların Demokratik Partisi. Neden?
Çünkü ezilen o.
Ondan dolayı HDP.
Aynen.
Hangi partiye vereyim?
Evet.
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi. Neden efendim?
Yani iyi olduğu için.
Olduğu için.
Merhaba.
Efendim bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
CHP vereceğim.
Neden CHP efendim?
Bir de onu deneyelim.
Deneyelim. Bu hafta sonu bir seçim olsa abi oyunu hangi partiye vereceksin?
Muharrem İnce.
Memleket Partisi neden?
Dürüst adam.
Dürüst adam. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Abi kesinlikle Mansur Yavaş'a oyumuzu Ya CHP şu an AKP olmuş zaten.
Yani CHP.
AKP'den bir hayır görmedik.
CHP vereceksin. Neden CHP abi?
Ya şu anki ekonomiyi de görüyoruz. Öğrencilerin hali. Ben kendim öğrenciyim şu an. Yani eğitimde ortada görüyorsunuz siz de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
YouTube'da videolarımıza denk geldiniz mi?
Geldim.
Çok teşekkür ederim. Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa efendim oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben CHP'ye veririm.
Neden Cumhuriyet Halk Partisi?
Nedenim var abi, 20 yıldır görüyorsun AK Parti yani neler yaptığını.
Uçtuk diyorlar, yollar, köprüler, barajlar, biz ülke uçurduk.
Uzaya çıkacağız, bilmiyorsunuz mu?
Değil mi?
Oho, ben uzaydan geldim geçen.
Maşallah. Artık
ben hayatımda böyle rezil bir parti görmedim AK Parti gibi. Artık defolup gitsinler, yayında bunu abi.
Tamam.
CHP'ye verin oylarınızı. Herkes CHP'ye versin.
Sonra bir erken seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Milliyetçi Hareket Partisi.
MHP neden?
Biz öyle gördük, öyle devam ediyoruz.
Abi biraz önce eleştirdiniz maskeyi, hükümeti vesaire. MHP ortağı.
MHP Çelişki var.
Çelişki yok mu?
Şu maske zehir olduğunu bile bile bunu dayatmalarının bir sebebini bilmiyorum. Neden dayatılıyor?
Siz niye MHP ortak destekliyor MHP?
Olabilir ama AKP'nin içinde bunun maske satışını yapan binlerce milletvekili var. Dezenfektan satan binlerce kişi var.
Evet.
Yani bunların bir an önce önüne geçilmeli. Her şeyden Cumhurbaşkanı'nın bilgisi olduğu.
Maske sağlığa zararlı mı sizce?
Sağlığa zararlıdır. Bunu söyleyen mason kuruluşları üyeleri, o bilim kurulundakiler hepsi birebir bunun zararlı olduğunu söyledi. Ertesi gün bilim kuruluna seçilince maske takmayın dediler. Önce takın dediler. Zararlı diyenler bugün takın diyorlar bize.
Anlaşıldı. Seçim olsa oyunuz kime?
Benim oyum hiçbirine.
Neden?
Nedenini söylerseniz bugün şu anda iktidarda olan AK Parti'dir.
Yok, bilmiyorum, kapat. Evet efendim.
Muhalif parti derseniz Kemal Kılıçdaroğlu'dur.
Evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun da şu andaki halihazırda olunan hükümetin de doğru bir siyaset yaptığına ben inanmıyorum.
Evet.
Ne derseniz ben TCM'de kimliğimde açıklarım. Hiç bunda bu benim vatandaşlık görevimdir. Özgürce ben kendi irademi ifade ediyorum. Ben maske takıyorum değil mi şu anda?
Evet.
Erken seçime ne hacet? Gidin şu anda Taksim'e, Beyoğlu'na, barlar, pavyonlar hepsi açık mı? Gece kulüpleri açık mı? Maskeyi takıyorum. İyi de arkadaşlar, korona buradan bize bulaşıyor.
Şimdi sorumuz korona değil. Oyu kime vereceğiz? Korona daha önce sorduk. Yani bu pazar günü seçim var abi. Oy kime?
Emin olun ben hiç yok.
Kimse yok.
Yani ben
Tamam, o zaman biz oy kullanmıyor yazacağız.
Ben 10 yıldır AKP'nin yolsuzluklarıyla mücadele veriyorum.
Ben söyleyeceğim. Efendim bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AKP hariç kim olursa olsun.
Neden AKP hariç? Ayrımcılık değil mi?
Tayyip Erdoğan, Mustafa Demir, Sağlık Bakanı'yla Yedikule'de tarihi eserlerimizi Zeytinburnu'na gemilere bindirip de Kıbrıs üzerine.
Abi nereden biliyorsun sen bu iddialar nereden çıkıyor?
Ben dosyaların içeriğini gördüm memur suçlarında.
Nerede gördünüz?
Memur suçlarında.
Allah Allah.
Tayyip Erdoğan'ın oğlu, Tayyip Erdoğan, yok ben bütün her şeyi bak Tayyip Özel soruşturma savcıların sahte belgeleri, Adalet Bakanlığı, Yargıtay, HSK'yı kandırmaları 10 yıldır AKP'nin yolsuzluklarını mücadele veriyorum.
Belaya sokma. Başardın mı?
Bir kısmını becerdim, halen önümü kesmeye çalışıyorlar.
Peki abi AKP hariç dedin. Hangisine vereceksin?
Ben Ekrem İmamoğlu'na 17 Eylül 25 Aralık'taki olayları kapalı çarşıda anlattığımda da polisler çumladılar üzerime. Basın savcısına yönlendirildim. Ne yaptılar? Karakola ifade vermem kesinlikle. Çünkü karakoldaki rozeti takılı her türlü pisi yapıyorlar.
Abi oyu kime vereceğiz? Kime yazalım seni?
Oy mu? Ben oy AKP hariç kim olursa olsun.
Tamam da öyle bir parti yok. Biz birisine vermemiz lazım. Ya kararsız diyeceğiz ya A parti B parti söylememiz lazım. Çünkü anket yapıyor, sayaç yapıyoruz ya.
CHP'ye veririm daha iyi.
CHP'nin daha iyi. Kısa basit. Merhabalar. Efendim bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz?
Mansur Yavaş aday olursa kesinlikle ona vereceğim. Şu an hükümette olanların
Olmasa CHP diyelim mi? CHP yazalım mı?
CHP diyelim. CHP.
Bu hafta sonu bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Herhalde Meral Akşener'e.
İyi Parti. Neden?
İyi Parti. Yani neden? O biraz daha halkın arasına karışıyor ondan dolayı.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.